Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Akif. Bugün Rendley'deyiz. E, müthiş bir e, olay oldu. Yeni güncelleme geldi. E, ben marketten e, neydi bu? Şu o an on üç liraya mı ne düştü? Hemen aldım ondan bir tane. E, bayağı bir şeyler açtım şunlardan. Şimdi gençler sizin gözünüz önünde e, dört beş tane açacağım. Kaç tane alışılırsa artık. elli elmas mı? elli elmas da bırakacağım. Bakıyoruz. Ee, hadi otuz. Tamam. Tamam, çok güzel. Şimdi gençler otuz şey geldi. Elmas geldi. Ve iki yüz elmasımız oldu. Şimdi şöyle sekiz tane açma hakkımız var. Bakalım. <coughs> Evet, iki yüz bin altın gelsin. Güzel. Paramız da yedi milyon oldu. Tamam. Gelsin hadi. Evet, yedi milyon. Şimdi bir kez daha çeviriyoruz. Yavaş çevirdim yanlışlıkla. Hadi şu yirmi dokuz şey gelsin. Veyahut da yüz elli altın gelsin. yüz elli k. Tamam, çok güzel. Gençler bana bir tane maske çıktı. Maskeyi de şöyle göstereyim. Nerede? Heh. Evet. Bana bu çıktı içinden. Ee, yani iyi herhalde, ben ne bileyim. altı yüz elli k değeri var. Bence iyi. Şunu sekiz K yapabilirsek çok güzel olacak. Az siktir ya, maske kaçtı. Her neyse, iki yüz otuz K geldi. Bu gidişle yapacağız herhalde. Şöyle bir tane daha açıyorum. Son dört tane kaldı bundan sonra. yirmi beşte bırakırım, belki bir şey gelir falan. Tamam, geç yüz on bine. Tamam, çok güzel. sekiz milyon olsun hadi. Hadi gülüm. Al yüz on bin. Çevir bir tane daha gülüm. Çevir gelsin. Hadi yüz doksan bin. Hadi. Geçme geçme geçme. Süper. Tamam, yüz doksan bin geldi. Yaparız herhalde ya sekiz milyon. Çevir bebeğim. Hadi hadi hadi. Hadi güzel bir şey. Hadi güzel bir şey. Hadi güzel bir şey. Hadi gel yirmi altı elmas. Müthiş. Tamam. Son iki çevirme hakkımız kaldı bu ödülle beraber. Yo. Evet. O otuz bir elmas istiyorum. Abi çok güzel ya. İyi ki güncellenmiş oyun. Artık sıkmaya başlamıştı. Ya otuz bir elmas istiyordum ben ya. <laughs> Tamam, gelsin yüz elli bin altın. Evet. Gel hadi gel hadi. Evet, yani bir yüz bin altında çıkar umarım. Umarım çıkar. Hadi. Hadi gençler.
Ya. Evet tamam geldi. Müthiş bir şekilde sekiz milyon lira oldu paramız. Ee, bu arada ben onu yedi milyondan düşürmüştüm. yedi milyondan önceden de o. Ne almıştım lan ben? Ha, yok. Evet. Görmüş olduğunuz gibi fullenmiş. Ee, ayakkabıları fullleyeceğim şimdi. Ama video uzadı aynen. Bir dahaki videoda fullleriz ayakkabıları da. Her neyse gençler, görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.